Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Al kırdım kırdım.
Şimdi kafanı sikeyim.
Amına koyayım yavaş lan.
Yes! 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 No! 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 Fuck! Shit!
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat.
Anan mal orospu çocuğu.
Sen neye baktın?
Kardeşim rahat dur be, ananı avradını götünden sikeyim ya. Amına koyduğumun evladı, otur oturduğun yerde gecenin bu saatinde. Ne orospu çocuğusun sen ya.
Sen benim kolumu mu sikiyorsun abi?
Sen orospu çocuğu musun?
Oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisi! İn lan!
Boşa yaşıyoruz amına.
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım? Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım. Var mı derdin amına koyayım?
Victory.